Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine çoğu videomuzda söylediğimiz gibi ücret mukabilinde Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Bilginiz olsun. Evet. Şu anda nerede olduğumuzu söylemeyelim. Geldiğimiz arkadaşlar diyor ki söylemeyin. Arkadaşım şöyle etrafı göstersin. Göster kardeşim şöyle. Arazi muhteşem. Evet. Bakın çubuklarımız olan bir yerde asla affetmez. Olmayan bir yerde de şu anda da rüzgar var. Bakın zerre kadar kımıldamıyor. Bu alanda komple hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu anda altında bakıyoruz. Ağzımıza hiçbir şey almadan çubuklarımız altına gidiyor. Evet. Ağacı göster kardeşim, nasıl rüzgar var bak şu ağacı göster. Evet. Bu biçimde rüzgar var bakın. Evet. Hava biraz serin. Yelek giydik. Arkadaşım takip et. Takip edeyim beni. Bir de bağıralım. Şu kayalığı göster. Bakın arkadaşlar. Bir deve. Evet, bugün videoyu ses sanatçısı arkadaşımız çekiyor. Evet. Bakın arkadaşlar buradan gösterelim. Bu göster bende. Bakın dönem soygununa uğramış. Dönem soygunları bunlar. Evet. Dönem soyguncu abimiz nerede? Göster dönem soyguncu abimizi. Bakın arkadaşlar.
Ben gelmeden olmuş.
Bak ben gelmeden olmuş diyor. Evet. İnanan inanır, inanmayan Kadir abimiz var. Kadir inanır. Evet. Tam devenin baktığı yönde ağzından almışlar. Evet arkadaşlar. Çubuklarımızı yine buradan tutuyoruz. Göster bizi.
Bakın rüzgar olmasına rağmen çubuklarımız hiçbir yere gitmiyor. Çubukları kullanmasını bilirseniz zerre kadar affetmez arkadaşlar. Düz arazide 4000 metre menzili var. Hakim tepede aşağıya kadar 4000 metre her tarafı görür. Evet. Vadide çukurdan 30-40 metreye kadar yukarı görür. Daha yukarısını görmez. Yukarıdan 4000 metre aşağı kadar her tarafı görür. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Önceki videolarda da söylediğimiz gibi çubuklarımız araziye çıktığımız zaman ağzımıza hiçbir şey almadan altını bulur. Altın dışında aramak istediğimiz her şeyi ağzımıza alıyoruz. Biraz sonra göstereceğim. Bakın bunlarda ta aşağıda az önce arkadaşımız gösterdiği bir baraj var. Su. Çubuklarımız kesinlikle suya falan gitmez. Ama su bulur. Su bulmak için cam tüpler var bu şekilde. Eczanelerde kan alınan tüpler var böyle hastanelerde, evet. Onların içine suyu doldurup ağzınıza aldığı zaman da toprakta kaynak suyu bulur. Kaç yerden su bulduk. Ücret mukabilinde her tarafa gittiğimiz gibi evet suya da gidiyoruz arkadaşlar. Kaç tane sondajcının burada su yok dediği yerden, kaç tane sondajcının burada su yok dediği yerden suyu çıkarttık. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Evet, şimdi bir şey gösterelim. Bakın bir kutu. Bizim çubuklarımızın kutusu. Müşterimize satalı 2 seneden fazla olmuş. Doğru mu? Evet. Şimdi bunu ağzımıza alıyoruz. Bildiğiniz karton. Bakın çubukları okuttuk. Şimdi çubukları buraya atıyoruz. Pardon, kartonu oraya atıyoruz. Şimdi arkadaşımız göstersin. Az önce çubuklarımız hiçbir yere gitmiyordu ya. Yani bu bölgede altın yok. Evet, tutuyoruz. Şuraya geç de şuradan göster. Herkes net görsün. Kimsenin kalbinde şüphe kalmasın. Bizi karalamak için millet zaten olumsuz olumsuz yorum yazıyor. Bakın direkt kartonu gösteriyor. Tekrar. Evet. Şimdi görün, çıkmak ister misin? Ha. Bakın arkadaşlar, şimdi arkadaş alacak kartonu. Bakın çubuk da onu nasıl takip edecek. Dur. Ha, orada bekle. Elinde dursun. Tamam. Evet. Al kardeşim. Yürü bu tarafa doğru. Bakın çubuğumuzu anlık onu takip ediyor. İyi bakın. Evet. Geri gel. Geri gel. Dur orada. Bakın çubuklarımız da durdu. Devam et. Bakın takip edin.
Koy oraya. Bakın çubuklarımız orada duruyor. Evet, ben bilerek bu tarafa yürüyorum. İyi seyredin. Bak bilerek bu tarafa yürüyorum. Çubuklarım oraya gidiyor. Arkadaşlar, çubuk kullanmak sanattır. Her videoda söylüyorum. Ama bu sanatı öğrenmek için yanıma kadar gelin. Çubuk kullanmak o kadar basit değil. Ben burada tutuyorum, kaldırıyorum ama bu işin çok ince detayları var arkadaşlar. Evet, bazıları çubuk kullanmak sanattır dediğimizde bize gülüyor. Evet, gülenler bu işi öğrenemez arkadaşlar. Çubuk kullanmak, görüntülü cihaz kullanmaktan, dedektör kullanmaktan zordur. Onların bir menüsü var. Açtığınızda açma kapama düğmesi var. Bunlarda açma kapama düğmesi yok. Herhangi bir menü yok. Burada tamamıyla kullanıcının tecrübesi. Burada açma kapama düğmesi de sizsiniz. Evet. Menü de sizsiniz. Yani sizin tecrübeniz. Evet. Bu tecrübeyi öğrenmek için yanıma kadar gelin. Eğitimlerden ücret almıyorum arkadaşlar. İkinci seferde gelseniz ücret almıyorum. Arkadaşlar, her gittiğimiz yerde böyle videolar çekiyoruz. Parça parça bilgiler veriyoruz. Her doğruyu videolarda göstermiyorum. Ama yanıma kadar eğitim almak için gelenlere çubuklarla ilgili, evet, bu define ile ilgili bilinmesi gereken her şeyi öğretiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun için yanıma kadar gelmenizi tavsiye ediyorum. Her videoda söylüyorum. Evet, şunu tekrar söyleyeyim. Bazıları diyor ki, şimdi diyoruz ya, çubuklarımızı gösteriyoruz. Çubuklarımız %100 garanti diyoruz. Bazıları diyor ki söylemekle olmaz. Evet, söylemekle olmaz. Dediğim gibi Türkiye'nin her yerinden beni arayan arkadaşlar var. Bir yere 100 gram altın gömün. Çağırın beni. Ben bulurum. Bulduğumu cebime atarım. Bulamazsam da parasını veririm. Tabiri caizse biraz argo konuşayım. Ortada bir ayva var. Bu ayvayı ya siz yersiniz ya ben yerim. Ama ben yiyeceğim ayvanın peşinden koşmam arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendine güvenen varsa odur meydan. Şimdi arkadaşımız dedik ya, videoyu çeken ses sanatçı bir arkadaşımız. Şöyle güzel bir şarkı patlat. <laughs> Dinleyenler keyif etsin biraz.
Havada bulut yok, bu ne dumandır. Devedeki malı almışlar, bu ne acı durumdur. Ano yemendir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir. Of of, harika bir yer.
Evet arkadaşlar.
Burada yaşayanlar zaten defineyi bulmuşlar arkadaşlar.
<laughs>